Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle O G dövmesiyle oynayacağız. Fakat burası kırk puan. Bak ben bunu yeni fark ettim ha. kırk puan ama şöyle alalım, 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 toplayalım, toplayalım şöyle. Gel bakayım. Burada arkadaşlar şöyle kral olmaya çalışacağız. Şimdilik kral olmaya çalışacağız. Sonra zaten krallığa iki kart fark, fark atarız. <laughs> Gel bakayım. Gel, gel. Çok güzel. Ya bu O G dövmesi var ya. Ay çok fena ya. Lan bizim adam takla atıyor. Gel bakayım, sabahtan beri peşindeyim ya. Hop. Sen de gel ateş. Oo, <laughs> havada aldım onu. Kaç metre? üç metreden. Şöyle milletin peşindeyiz de ben bak bu hızım yüzünden bunları yakalayamıyorum bir de. Hız hem avantaj hem de dezavantaj. Şöyle gel bakayım. Hop. beş metre. Metreleri sayıyorum. İki tane O G dövmeli. Nerede? Hani ne? Of. Oha, birini aldım, diğeri de kafadan gitti. Double geldi ya. Yuh, sekiz metreydi ama. Gel gel gel. Çok güzel. Şurada takılırsam alacaklar. Aynen. Ya vuramadım. Adam yeni doğmuş ya. Bak adam uçuyor diyor. <laughs> Harbiden uçuyorum. E, kontrol de edemiyorum. Hadi. Hadi takılma şuraya. Şöyle çıkalım. Şuradan bir koşalım ya. Hadi be, zıplayamadım. Zıplasam saniyesini ölçecek. Zaten baseden basaya iki saniye falan sürüyor böyle. Gel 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 gel. Gel. Bak ana vuramıyorum. Vuramıyorum. Lag'a girdi. Neyse ikisini aldım da bizim adam orada diye herhalde. Bizim adam orada diye. Oo gel bakayım sen. yedi metre. Tamam, olan normal yedi metreydi ama ben deminki adamları sekiz metre diye gördüm. Yanlış görmediysem. sekiz metreden de mi vuruyormuş bu ya? Bakalım. Oo kaç kişi var? <laughs> Oo. Tekrar double. Tekrar double. Hadi bakayım. otuz yedi. Hadi. üç kişi kalmış. üç, üç kişi alırım, biter oyun. Bir kişi gitti. Hadi diğer ikisini de ben alacağım. Bekle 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 bekle. Hop. Of.
Son vuruş efsane değil miydi ya? Yuh. Son vuruş ve ondan önceki arkadaşlar double attım. Tabi double kafa olsa daha güzel olurdu da. Double atıp bir tanesi kafa, birisi de normal body gitti. Ama e, ben normalde yedi metre falan demiştim. E, bu sekiz metre falan oldu ya. sekiz metre gibiydi. Yani öyle gördüm, bilmiyorum. Videoya tekrardan bakacağım ben. Neyse arkadaşlar, bu kısa olmuştur. E, bunun sonuna bir video daha ekleyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Şöyle gel bakayım. Hadi hadi ve hadi be. Ya. Az daha bizim adam alacaktı. Ben tek atıp bırakmak istiyorum da o yüzden. Tek atıp bıraksam daha güzel olacak. Lan canlan canlan şurada canlan ha. Bas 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 bas. Hadi bas. <laughs> Ya adamların canlanmasına izin vermiyoruz ya. Arkadaşlar ölmemeye oynayacağız. Şu an ölmemeye oynayacağız. Güzel. Lan adamlar doğdu aldık ya. Doğdu aldık hemen. <clears throat> Bak hile zannediyorlar. Şu an hile sanıyorlar. Oo burası ne kaynıyor? İnsan kaynıyor burası. Şu hepsini temizledim. En az beş kişi. En az beş kişi oradan gitti ya. Ya bu enter bug'uyla da bayağı bir hızlı oluyor ha. Tamam ben alacağım hepsini. Herkesi alacağım ben. Geldim. Gel gel. Hadi. Şurada sen de gel gideceğim. Sen de gel gideceğim. Tamam. Şimdi tekrardan girelim. <laughs> Temizliğe geldik ya. Lan buradan çarpması lazım. He, tam çarptı. Tı. Onu yakalayamadım. Ona da uzaktan vursaydım. Ya. Ne bu? Yık paça. Yık paça. Oo, altı metreden. Hadi gel. Gel gel gel. Gelmiyor. Kimse gelmiyor. Şu an yeni doğmuşlar. Tamam neyse, takla atar geliriz. Oo. Bak. Ya normalde kurt hani sağlam vuruyor ama savunması da e, zayıf olabiliyor. Kimse yok. Aynen. Hadi bir kendine gel. Öl artık. Tamam aldık biz aldık. Kimseye yem etmiyorum. Şu an yirmi dokuzlu kombodayım. Gel. Gel buraya gel. Gel Drake. Hile değilmiş diyor. O G dön. Aynen. Aynen beyler birisi anladı ya. Oo, hile mi girdi ha? Hile girmiş. Neyse ben oynamaya devam edeceğim. Ben ölene kadar oynarım abi. otuz üçlü combo. <laughs> Gel bakayım. Ölene kadar oynayacağım. Hileye kafa tutuyorum. Hile benim kadar alamaz ha. Dur bakalım çıkacak. Oo tarıyor tarıyor. İnşallah denk gelmem. Sesi gelmeye başladı. Korkulur ondan ha.
Orada biri mi vardı? Koş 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 koş. Koş, orada biri var aynen. Oha! İki pençe ikisi gitti. <laughs> Lan nereden adam alıyorum? Kırklı combo. Kırklı combo. Bakalım devamı gelecek mi? Lan bizim takım azaldı. Karşı takıma mı insan geliyor? O daha güzel yani şimdi. Zaten ben hepsini alıyorum. Çık bir yerlere çık. Oradan adam görelim. Heh. Hadi gelin bakayım. Double. Tam ye- Oo, orada biri var. Orada çıkamadık. Çık çık çık. <laughs> Oraya çıkmaya gerek yok mu zaten? Hadi gel. Gelin. Buran gelsin. Aa, biri var orada. Biri var. Nereye gitti ama? Lan teke tek kalmışız. Ben şu adama iyi davranayım da birileri girsin ya. Bak öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim. <laughs> Birilerinin gelmesi lazım buraya. La düştü lan adam. Nereye gitti? Neredesin? Neyse biz de burada yarışırız o zaman. Baseden baseye. Baseden baseye iki iki buçuk saniye falan işte ya. iki iki buçuk saniye falan sürüyor. Bunu şeyde denemek lazım ya. Kurt avında falan deneyeceksin bunu. Orada hem oradaki kurtların gücü de oluyor yani enerji basmış gibi. Orada deneyeceksin. En iyisi orada olur. Onu da deneyebiliriz yani. Hadi. Oo. <laughs> Harekete bak. Ya bu O G dövmesi var ya. Uzun uzun süreli olsa en azından o şekilde denerdik. Bak buradan buraya geçtim ha. Kaç metre ya. Oha. Hiçbir yerlere tutunmaya falan gerek yok ha. Direkt yukarı çıkıyor zaten. kırk, bu arada kırk dörtlü combo. Herkesi de çıkartan, odadan çıkartan dövme diye çıkaracağız buna. <laughs> Odadan atan dövme. Hiç insanları atmanıza gerek yok. Atma yetkisi falan. Hiç bunları şey yapmayın. Direkt bununla girin odaya. Herkes çıkar zaten. Neyse arkadaşlar. Bunun gibi videolar çekmeye devam edeceğim. O G dövmesi de bakalım ne kadar video <laughs> çekeceğiz. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.